Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber televizyon tarihinde yabancı dizilerde olsun, Türk dizilerinde olsun, e, en nefret ettiğim karakterlere puan vereceğim. Beraber puan vermiş olacağız. O zaman ilk karakterimizle başlıyoruz. İlk karakterimiz Outlander dizisindeki Jonathan Randall karakteri. Bu adama on üzerinden on puan veriyorum kötülük konusunda. Çünkü sapık insanlara hiç tahammülüm yok. Sapıklardan kesinlikle nefret ediyorum ve bu adam gerçekten çok sapıktı. O yüzden kendisine on puan veriyorum. Hatta on, yüz üzerinden de yüz verebilirim. Çok kötü bir karakter gerçekten. Ee, diğer karakterimiz, yani dördüncü numaradaki karakterimiz. beş tane karakterimiz var bu arada. Dördüncü karakterimiz Vern Schillinger, Oz dizisindeki. Oz'u izleyenler bilir, gerçekten çok kök söktüren, çok, ıı, sevgisiz, çok aşağılık bir karakter. Ama ben ona on üzerinden on puan vermiyorum, yedi puan veriyorum. Neden diye soracak olursanız, çünkü adam, e, hani o kadar kötü ki içinde sevgiye dair hiçbir kırıntı yok. Yani bir insanın mesela şey, onu on puan ver, e, ne bileyim, bir şey olur ya bir insanda, hani sevgiye dair, insan ilişkilerine dair bir, bir tanecik kırıntı olur ama onda yok. Belki diyorum hani, e, Oz sonuçta Oz'un, Oz dizisinin geçtiği hapishane, e, Amerika'nın en böyle, e, en deli suçluların olduğu bir hapishane ve hapishane psikolojisini bilmiyoruz. Hiçbirimiz bilemeyiz yani. Hapishaneye girenler bilir anca. E, nasıl bir aile ortamında yetişti bunu dizide çok fazla göstermiyorlar. Belki çok kötü bir ortamda yetişti de böyle oldu diye üç puan kırıyorum. Ee, ve yedi puan veriyorum bu karaktere ama gerçekten de dizi boyu, e, dizi boyunca en nefret ettiğim karakterdi. Kendisine çok fazla sövdüm. Ee, bu arada bu adam, yani bu rolü oynayan karakter daha sonra Örümcek Adam'da da oynamıştı biliyorsunuz. Oradan da kendisini bilirim ve çok da iyi bir oyuncudur. Bu arada ben bu oyunları, oyuncuları inceliyorum ama bunların gerçekten oyunculuk performansları çok iyi.
Verir ya mutfakta.
Çünkü arkadaşlar iyi rolü oynamak, ya benim kendi fikrim tabii ki.
Kameraya çek.
Siz, e, bunu düşünmek zorunda değilsiniz.
Kameraya çekiyor.
E, bence iyi rolü oynamak daha kolay, kötü rolü oynamak daha zor. Şimdi ben bu karakterleri sayıyorum ama bunların hepsi çok iyi oyuncular. E, yani kötü rolü oynamak bence kolay değil. O yüzden de çok iyi oyuncular. O yüzden de, e, dediğim, e, nedenlerden dolayı, e, Vern Schillinger'dan üç puan kırıyorum. yedi puan veriyorum Vern Schillinger'a kötülük konusunda. E, diğer karakterimiz, e, Yaprak Dökümü'deki Oğuz. Kesinlikle. Yani yoğurt gözlü Oğuz'dan nefret ediyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle. Adamda her şey var. Dolandırıcılık var, arsızlık var, namussuzluk var. E, iki kadını birden yürütmek var. Bir de bacıları yürütüyorsun yani. E, üst düzey, üst düzey bir şerefsizlik var gerçekten. O yüzden de on puan veriyorum. on üzerinden on puan. Çok kötü bir karakter gerçekten.
Diğer karakterimiz Muhteşem Yüzyıl dizisinden geliyor. Pargalı İbrahim'i seçtim efendim. Eee, Pargalı İbrahim'e de yedi puan veriyorum. Neden üç puan kırdım onu da anlatayım. Şimdi Pargalı'ya bazen mesela köle olduğu, eee, onun dönme olduğu yüzüne vuruluyor. Bu Pargalı'nın psikolojisi açısından hiç iyi bir şey değil. Bir de Pargalı gerçekten çok böyle hırslı bir herif. Eee, onu çok kötü etkiliyor ve, eee, kötülüklerini yapmasını da bence etkiliyor. Bir de Pargalı küçükken, eee, nasıl diyeyim, ailesinden alınmış. Gerçi izin verilerek alınıyor zaten ama sonuçta on sene kadar ailesini görmemiş bir adam ve köle olmasının sürekli yüzüne vurulması onu daha fazla hırslı yapıyor ve sürekli ve sürekli m-, m-, Süleyman'ın koltuğunda göz koyuyor. E, bu iyi bir şey değil tabii ki de ve, e, karısını aldatması, Nigar'ı kullanması beni çok sinir ediyor. İzlerken, e, şeye, e, Pargalı İbrahim'e çok küfür ediyorum. Okan Yalabık'tan çok özür dilerim çünkü çok gerçekten çok küfür ettiğim bir karakter. Ama yine de tebrik ederim. Çok çok tebrik ederim hem de. Çünkü gerçekten çok güzel oynuyor. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Her neyse, e, bu karaktere de bu yüzden, e, d-, böyle durumlardan dolayı yedi puan veriyorum. Ee, yaşadığı bazı durumları, durumlardan dolayı üç puanı kırıyorum bu karakterden. Şimdi en bombastik karaktere, en çok dizi boyunca sövdüğüm karakterlerden birine geldik. Ee, The Affair dizisindeki Noah Solloway, yani, e, hani bir laf vardır ya, şerefsizliğin kitabını yazdı falan diye. Bu adam gerçekten de gidip kendi şerefsizliğinin kitabını yazmış bir insan. O yüzden de hatta on puan değil, bu adama yüz puan veriyorum şerefsizlik, ııı, kötü karakterlik konusunda. Gerçekten çok kötü bir karakterdi. E, dizi boyunca kendisinden nefret ettirdi. Allah bunun gibi adamların belasını versin. Bütün adamların değil tabii ki de ama bunun gibilerin belasını versin. Bu Ramazan da beni sövdürdü gene. E, sinir etti. Düşündükçe sinir olduğum bir karakter zaten. Evet, biraz, e, sövmüş olabilirim bu videoda. Kusuruma bakmayın. Bu karakterleri düşününce sinir oluyorum. Biraz dizileri ciddiye alıyorum. Ama bu tabii ki de, tabii ki de yani oyunculukla alakalı bir şey. Benimle alakalı bir şey değil. <laughs> Evet, komik ve değişik bir video oldu. Ee, orucunuz mübarek olsun. Tutmayanlara da tabii saygı duyuyoruz. Ee, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.